Bu akşam ayrı bir hüzün çöktü içime. Senden ne kadar uzaktaymışım meğer. Hep kendimi kandırmışım bakışlarımda. Hep senle mutlu olurum sandım rüyalarımda. Aylar öncesine gitti aklım. Sabah ilk önce sana günaydın can tanem. Gece ise en son yine sana iyi geceler canımın içi derdim her gün. Şimdi bir selamını bile bekler oldu bu uykusuz gözler. Her an, her saat, her gün. Meğer hayalinde bile yokmuşum. Neden bırakmadın gideyim? Neden kapatmadın kapıları tamamen? Şimdi sensizliğin en derininde dipteyim. Ne zaman sorsam nasılsın diye, iyiyim derdin geçerdin. Hayatında neden bir yer vermedin? Şimdi meçhule gidiyor sensiz bu yürek. Her an, her saat, her gün. Sensizliğin dibinde, en derindeyim.